Çerez Oto Yıkama ve Aksesuar ailesi olarak herkese merhabalar. Saatlerimiz 22.36'yı gösteriyor. Şubemiz tam gaz çalışmaya devam ediyor. Çok yoğun bir bayram arifesi geçiriyoruz. Bayramdan sonra da aynı tempoyla çalışmalarımız devam edecek. Herkese şimdiden iyi bayramlar. Oto aksesuar bölümümüzden herkese merhabalar. Herkese, her cebe uygun oto aksesuar ürünlerimizle hizmetinizdeyiz.
Herkese merhaba. Fivi+ Yayındayız programımızın yeni bölümünde bugün bizimle birlikte Mehmet kardeşim var. Öncelikle herkese iyi bayramlar. Bayramın 3. günü yayında olacağız muhtemelen. Öyle düşünüyoruz, öyle hedefliyoruz. Hoş geldin Mehmet, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olasın. Kırmadın bizi, geldin bu arife gününde yoğunlukta.
Ben teşekkür ederim. Evet.
İşler yoğun değil mi bu arada?
Bayağı bir.
Bize biraz senden ve işinden bahseder misin? Neler yapıyorsun?
Hay hay. Ben Mehmet Çerez, 26 yaşındayım. Çerez Oto Yıkama ve Aksesuar'ın sahibiyim. 2015 yılında bu sektöre faaliyet göstermeye başladık. O yıldan itibaren de ilk günkü aşkla müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyor.
İşinizi biraz daha ayrıntılandırırsan, çünkü araba yıkama işiniz var, araç yıkama, oto yıkama işiniz var. Bunun yanında bir de oto aksesuar işiniz var değil mi?
Evet.
Hangisi daha ağır basıyor? Hangisi daha önce başladı?
İlk önce biz 2015 yılında oto yıkama sektörüne giriş yaptık. Bu sektörde gözlemlediğim kadarıyla yani oto aksesuar ve oto yıkama aslında birbirini tamamlayan sektörler. Buna da ihtiyaç duyduk ve aynı şubemizde oto aksesuar işine de başladık. İlerleyen zamanlarda işlerimizi biraz daha büyüttük ve ikinci bir şube açtık 2016 yıllarının sonlarında. O yıldan itibaren de hizmet vermeye devam ettik.
Aynı şekilde devam ediyor. Müşterilerinizin ihtiyaçlarına göre oto aksesuara geçiş yaptınız, ekleme yaptınız abi.
Evet. Evet, ihtiyaç doğrultusunda.
Arabalara ilgi var mı?
Tabii arabalara ilgimiz çok küçük yaşlarda başladı. Yani arabadan ziyade araç bakımı diyeyim. Yani bir arabayı kirli görmeye dayanamıyorum. Temiz olmak zorunda. Aslında detay hassasiyeti dediğimiz olay da burada. Oto yıkama gerçekten detay hassasiyeti olabilen herkesin yapabileceği bir iş. Ha, tabii ama normal bir vatandaş bir arabayı sabahtan akşama kadar yıkarsa tabii biz profesyonel olarak yaklaşık yarım saat bir süre zarfında baştan sona yıkıyoruz.
Oto yıkama işinden önce şöyle miydin sen de? Ben etrafta görüyorum benzinliklerde, evlerin önlerinde falan. Adam böyle 7/24 arabası siliyor falan, yıkıyor.
Aynen öyleydi. <laughs> Sabahtan akşama kadar.
O zaman işe öyle başladın. Sonra artık resmileştireyim mi dedin? Ne yaptın?
Hatta ilk işe başlayacağımda acaba yani batar mıyız ki diye gibi düşünmeden edemedim.
Çünkü gerçekten ben de çok hassasım o konuda. Sen de iyi bilirsin abi. <laughs> Ama artık pratik diyeyim, işte ustalaşınca, nerede ne yapacağını bildiğinde, nasıl yapacağını bildiğinde gerçekten hem eğlenip hem para kazanılabilecek bir sektör. Sektöre de yani yaklaşık 7-8 yıldır faaliyet gösteriyoruz. Çok şey kazandırdığıma inanıyorum Beyşehir'e, Konya bölgesinde. Güzel, beğeniyoruz.
Ne kazandırdın mesela? Önceden hani bizden önce şöyleydi, bizle beraber şu şekilde oldu dediğin şey nedir mesela?
Şöyle söyleyeyim, yani oto yıkama denince insanların aklına hani gideyim arabaya bir işte bir süpürtüreyim, bir su tutturayım mantığı vardı. Artık o mantıktan biraz daha çıktık. Biz firma olarak detaylı temizlik olsun, keza oto aksesuar, bunun yanında boya bakımı, seramik kaplama, jant boyama, far parlatma, bu işlemlerin hepsini gerçekleştiriyoruz. Zaten otomotiv sektörü de kendini sürekli yenileyen bir sektör ve durmak bilmeyen bir sektör, ve sürekli ihtiyacı olan bir sektör. Bu anlamda tabii yeni gelişmeleri de takip etmek zorundayız her zaman. Çalıştığımız markalar, ben kullanmadığım ürünü kesinlikle müşterime tavsiye etmem veyahut uygulamam. İlk önce ne ürün koyuyorsam rafıma, ilk önce kendimi test ederim. Eğer benim süzgecimden geçiyorsa, ben onaylıyorsam müşterime de sunarım.
Gönül rahatlığıyla uygularım diyor.
Aynen öyle. Müşteri memnuniyeti her zaman bizim için önemli.
Şimdi oto yıkama deyip geçmiyoruz zaten değil mi? İşi ileri düzeyde yaptığımızda sizin gibi işin aşırı fazla ayrıntısı var.
Tabii ki.
Bir sürü aşaması var. Bunun kullandığınız kimyasalları var. Değil mi? Malzemeleriniz var.
Yani lastiğinden tutun jantına kullandığınız ilaçlarına kadar hepsi farklı farklı.
Abi ben uğraşıyorum hani oradan marketten ya da internetten bir şeyler alıyorum, yapıyorum, ediyorum. Sizinki gibi olmuyor.
Bizim çok karşılaştığımız şeylerden biri, evet.
Parlamıyor.
Müşterimiz geldiği zaman, işte ben de yıkıyorum ama hiç sizin gibi olmuyor.
Hatta ben 3 saat yıkıyorum. Sen yarım saatte bitiriyorsun.
Evet.
Yani
Şimdi bizim lastik parlatıcımız gerçekten iyidir. Diğer yıkamacı meslektaşlarım da bana her zaman sorar. Ya biz de parlatıyoruz, senin gibi olmuyor falan diye. Abi ne iş yaparsan yap. Sevgi önemli bir faktördür. Bir işe sevgini katacaksın. Bir de yani işi para kazanmak için yaparsan yapamazsın. Müşterilerim de bilir. Ben oto yıkamayı yaptığımda hani ilk önce amacım para kazanmak değildir. O anda arabayla aramızda bir bağ oluşur ve ben arabaya baktığımda yani gördüğüm bütün önemlidir benim için. Yani arabayı mutlu ederim. Yani bakacağım.
her arabada da bu geçerli mi? Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım.
<laughs>
Atıyorum Toros geldi abi.
Abi
Adam bağdan bahçeden çıkmış gelmiş. Hakikaten o bağı onunla da kurabiliyor musun?
kesinlikle daha iyi kurarım hatta. Çünkü temiz arabanın bizde işi yok.
<laughs> Değil mi?
Kirli olacak. Müşterimiz de zaten bununla ilgili şey yaparız. Yani örnek veriyorum, bir Porsche geldi. Ya işte Porsche'den bu kadar aldın, benden bu kadar niye alıyorsun falan diye. Biz de arabaya markaya göre değil de yani yaptığımız işe göre tabii.
Verdiğine göre.
<laughs> Yani biz herkesi mutlu etmeye çalışıyoruz. Bizim için arabanın bir ayrımı yok. Bize Porsche gelse de yıkarız, Toros gelse de yıkarız, Şahin gelse de yıkarız. Yani hiçbir anlamı yok.
Peki iş yerinde kaç kişi çalışıyor mu?
Ben dahil 6 personeliz. Tabii Hızlı ve temiz olması önemli. Yani çoğu müşterimizin tabii vakti olmuyor. Yani illa ki araba temiz olacak. Yani bunun için de kalkıp da bir günü heba etmenin anlamı yok.
Aynen.
Hızlı olacak, temiz olacak.
Aynı anda kaç tane araç alabiliyorsunuz yıkamaya?
Bizim işletmemiz biraz küçük bir işletme. Ben öyle olmasını istiyorum. Benim hem samimi olması için, hem daha hakim olmak için, hem de bütün personelime de aşıladığım bizim vizyonumuz ve misyonumuz bu şekildedir.
Samimi olması için.
Benim için günde 20 araba yıkanmış, 30 araba yıkanmış, 50 araba yıkanmış hiçbir önemi yok. Benim için günde 10 araba yıkansın, 5 araba yıkansın ama temiz yıkansın. Müşteri mutlu ayrılacak. Benim önemli olan budur. Bu anlamda da aynı anda 3 arabayı yıkayabiliriz.
Aynı anda 3 araba yıkayabiliyorsunuz.
Yani 3 arabayı yıkayabiliriz.
Şey de var değil mi bir de sizde? Hep acele işlerimiz.
<laughs> Evet.
Yerinden alıp yerine götürme gibi bir şeyiniz var mı? Hizmetiniz var mı?
Tabii vale hizmetimiz bulunuyor.
Fiyatın içinde mi oluyor, dışında mı oluyor? Nasıl oluyor?
Dileyen herkesin aracını alıyoruz. Aldığımız yere temiz bir şekilde geri bırakıyoruz. Beyşehir ufak bir yer biliyorsun abi sen de. Yani o yüzden her yer yürüyüş mesafesinde olduğu için ekstra bir ücret almıyoruz biz buna. Benim gibi müşteri memnuniyeti.
Evet, şimdi herkesin merak ettiği asıl soruyu soracağım.
Buyurun.
Zıvart nedir abi?
<laughs> Evet. <laughs> Zıbat, halk arasında bilindiği tabiriyle detaylı temizlik.
Almancadan mı gelmiş bu kelime bu arada?
Evet. <laughs> Zibart. Aynen. Almanca'da abi. Almanlar tabii bu işin yıllardır sektörün piri. Son zamanlarda artık Koreliler gerçekten çok güzel ürünler yapıyorlar bu arada. Buradan ürünler konusunda İbrahim abiye de buradan sevgiler saygılar.
Yıkama konusunda bir şey. Kozmetik ürünler. İbrahim abi.
Biraç Kimya <laughs> bizim tedarikçimiz.
Peki. Böyle ayrıntı ver de ulaşsın yerine.
Tabii tabii İbrahim abi selamlar. Biraç Kimya Bayrox. Ürünlerinizi severek kullanıyoruz.
Zıvart.
Zıbart dediğim gibi abi detaylı temizlik. Yani arabayı fabrikadan çıktığı hale getiriyoruz, öyle söyleyeyim. Tepeden tırnağa yıkıyoruz. Nasıl yıkıyoruz? Araç, iç, dış, motor, bagaj, stepneye varıncaya kadar yıkanır. Taban halısı, tavan halısı, kapı döşemeleri, koltukları, bunların hepsi yıkanır. Ayrıyeten bütün araçtaki demir vinil aksamı, koruyucuları, parlatıcıları uygulanır. Bizim firma olarak müşteriye sunduğumuz bunlara ekstra olarak detaylı temizlik yaptıran herkese Yurt marka boya koruma hediyemiz var. Buna da biz müşterilerimize uyguluyoruz.
Ne kadar gidiyor boya koruma? Onu biraz bahsedelim biraz. Ben mesela hiç bilmediğim bir konu.
Bahsedelim.
Daha önce hiç yaptım böyle bir şey.
Şimdi şöyle abi, boya bakımı çok farklı bir olay. Araçta kullandığınız sudan tutun da kullandığınız köpüğe varıncaya kadar yani boya her şeye zarar verebilir. Bu anlamda biz müşterilerimize, boya koruma yaptığımız müşterilerimize özellikle araçlarını bize getirmesini söylüyoruz. Burada pH derecesi nötr şampuanlarla yıkanması çok önemli. Yani şebeke suyu tercihimiz, tabii şebeke suyu olursa arınmış kireçsiz suyla <laughs> yani arabaya bakılacak. Eskiler şey derdi, bebek şampuanı var Dalil, parabensiz. O da iş görür, güzeldir. Bakılacak.
Yani arabaya gerçekten yani haftada 3 gün arabayı yıkattıran müşterimiz var. Haftanın 3 günü. Farklı bir olay abi. Yani arabaya farklı bir olay.
Hakikaten öyle. Hakikaten öyle. Adam evin önünde yıkıyor arabasını.
Evet.
Altına akşamına size getiriyor.
Yani bizim dükkanımıza gelip yani kardeşim ben içerideki malzemeleri kullanayım siz hiçbir şey yapmayın diyen bile var. Biz de abi abi hay hay buyur geç. Biz takıldığın yerde yardımcı oluruz diyoruz.
O da güzel.
Gerçekten var. <laughs>
Zıbart'ta dedik ki ayrıntılı temizlik aslında.
Aynen öyle.
Aktif olarak normal bir oto yıkamanın ne kadarını denk geliyor? Ne kadar uzun?
Şöyle söyleyeyim. Orta kirlilikte bir aracı biz iç dış olarak yarım saat gibi bir sürede halledebiliriz. Ama iş detay temizliğe geldiğinde ben müşteriden aracı en az 2 günlüğünü alma taraftarıyım her zaman. Ama ben biraz takıntılı bir insanım. Bir yer kafama takılırsa bu 3-4 günde olabilir.
Oto aksesuardan ilerlemek istiyorum. Merak ettiğim bazı şeyler var. Oto aksesuarın içerisinde neler var?
Oto aksesuar deyince gerçekten çok geniş ürün yelpazesi olan bir sektör. Ben ilk oto aksesuar işine sadece koltuk kılıfı ve paspas, oto paspas yaparım diye düşünüyordum. Tabii <laughs> çok çeşit var. Hepsini dükkanımıza koymamız mümkün değil. Şu anda 500'ün üzerinde halihazırda koltuk kılıfımız ve buna nazaran otopaspasımızla hizmet veriyoruz. Araca özel isteyen müşterilerimiz oluyor. Bununla ilgili hani kumaş, evet, istediği renkte, istediği kumaşta.
Gene yapıyorsun.
Yani koltuk kılıfına adını soyadını bile yazdırabiliyoruz. <laughs> Müşterimiz benim. Terzi Adem abi. Açıyoruz efendim.
Aç bakalım.
Efendim Adem. Efendim. Hayırlı akşamlar abi.
Akşam yarın akşam görüşelim inşallah.
Abi başımız gözümüz üstüne. Yarın akşam çayı dükkanımızda içelim. Araban yıkansın olur mu?
Tamam, uğra arabaya
Hay hay. Tabii tabii Adem abi ne demek?
unutma lazım.
Unutmam abi, yazdım listeye. Sağ olasın, sağ olasın. Sana da kolay gelsin Adem abi. Yani abi vale hizmetimiz de bulunuyor. <laughs>
Yayınımızda bir iyilik var.
Evet.
Saat olmuş 12, adam müşterisine görüyor.
<laughs> Bir şaşkın.
Senden ricam sessize alabilirsen telefonu.
Hemen alıyorum.
Yoksa işte vergi kesecekler falan.
<laughs>
Ne diyorduk?
Müşterimiz fikrimi soruyor abi. Yani biz de bir yere kadar yardımcı olabiliyoruz. Hani bazen böyle gönlünün almadığı bir işi yapmak biraz da sıkıntı oluyor. Ama şimdi siyah arabaya pembe koltuk kılıfı taktığım oldu. <laughs> İstemeyerek de olsa oldu. Yani renkler ve zevkler tartışılmaz tabii ki.
Müşteri her zaman haklıdır ama
Aynen öyle. Ama ben fikrimi beyan ederim. Yani abi bu hiç olmaz derim yani. Açık sözlü bir insanım o konuda.
oto aksesuarda neler var dedik.
Koltuk kılıfı.
Koltuk kılıfları var.
Tabii paspaslarımız var.
Paspas takımlarımız.
Yani havuzlu paspas son dönemde gerçekten revaçta olan paspaslarımız.
Şey var mı? Evet, bagaj havuzunun altına halı plate mi diyorlar ona?
Tabii tabii bagaj havuzumuz var.
Havuzun altındaki malzemeden bahsediyorum.
O araç da gelir.
Araçta, benim araçta yok.
Sana ben bir tane hediye ediyorum. Buradan ben <laughs> sana bir tane hediye ediyoruz abi. Otoses ve görüntü sistemlerine dair her şey var.
Onların montajı var mı?
Şöyle ben bunların montajını yapabilirim. Lakin yani böyle bir vaktimiz olmadığında çalıştığımız bazı yerler var. Müşterimiz bizden ürünü alıp hiçbir montaj ücreti vermeden gidip ürünlerini orada taktırabilir.
Pekala. Biri de arıyor galiba.
Müşterilerimiz abi. <laughs> Alo efendim abi.
Efendim iki kullanıyor.
Abicim yarın sabah saat 8'de dükkandayız.
Ama bir tane arabamız var ya, onun gibi getiriyorum abi.
Abi 10 gibi yoğun olabilir de iftardan sonra bir gel olur mu?
Abi o zaman iki tane arabamız var işte yıkanacak benim.
İftardan sonra gel, güzelce hallolsun.
Tamam Mehmet abi.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Abi iyi akşamlar, görüşürüz.
Ne diyorduk? Oto aksesuar neler vardı kardeşim? <laughs> Montaj yapıyorsun değil mi?
Montajlar yaparız abi. Yani yoğun olduğum zamanlarda, yapamayacak bir durumda olduğumda.
Şey var mı? Örnek veriyorum, şey aldım ben. Android bir ekranlı oto tape aldım.
Evet.
Onun montajını yapıyorsun ya da
Eğer çok yoğunsak müşterimizi bekletmemek adına çalıştığımız bizim de bazı firmalar var. Buraya yönlendiriyoruz müşterimizi. Bir montaj ücreti ödemeden oradan montajını yaptırıyorlar ve mutlu bir şekilde ayrılıyorlar.
montajını Peki Mehmet, en böyle sizi zorlayan araçlar hangi araçlar oluyor genelde?
Abi beni ve meslektaşlarımı en çok zorlayan araçlar ticari araçlardır. Yandan sürgülü araçlar, ticariler. Yani ayrıntıları çok olan araçlar. Bu yüzden hem yıkaması biraz zahmetli hem de kurulaması, ama bizim için önemli değil. Araç araçtır.
Ne farkı oluyor ki? Normal atıyorum, bizim arabayla ne farkı var?
Yani kapıları içten ve dıştan yıkıyoruz. Biz kapılarını da yıkarız. Yıkadığımız yerleri silmek, kurutmak zorundayız.
Ulaşılamayan yerler oluyor.
Kesinlikle aynen. O anlamda yani biraz vakit olarak ustayı yorar. Öyle söyleyeyim.
Bir de herhalde kendi araçları olmadığı için kullanıcıları biraz da hor kullanıyor, kirli kullanıyor mu?
Ya genelde zaten ticari araçlar hep <laughs> araçlar olduğu için dediğinizde haklısınız. Ne yazık ki biraz yıpranmış oluyorlar. Yani kurumsal olarak da Otobin'le bir anlaşmamız var. Bütün sigorta şirketleri, işte Vodafone Red'li müşterilere özel, Türk Telekom olsun, bunlarla anlaşmamız var. Bu bölgede onların araçlarını biz yıkıyoruz. Yorgun geliyor araçlar, yıpranmış geliyor ama yani tabii.
Üstesinden geliyorsunuz. Peki Mehmet, bizi izleyenlere buraya her aldığımız konuklarımızdan birer hediye koparmaya çalışıyoruz.
Evet.
Sen bize ne hediye edeceksin izleyicilerimize?
Abi ne hediye edelim?
Bir araç yıkama hediye edelim o zaman izleyicilerimizden birine.
İki yapalım.
İki mi yapalım?
<laughs> İki yapalım.
3 yapalım mı?
Abi seni mi kıracağım? Üç yapalım. <laughs>
Pekala 3. O zaman bizi izleyen 3 kişiye çekilişle mi yapalım, nasıl yapalım?
Siz bilirsiniz, çekiliş de yapabiliriz.
Biz öyle yapıyoruz. Birkaç bölümdür çekiliş yapıyoruz. İkinci bölümdeydi yanlış hatırlamıyorsam. Veysel abimizin çekilişini daha yeni yaptık birkaç gün önce.
Evet.
Kazananları açıkladık. Bu arada TV Plus TV Instagram hesabımızdan çekiliş videosunu ve bundan sonraki çekiliş videolarını görebilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın diyelim. Orada yine bir çekiliş yapalım beraber. Seninle. Senin orada yapalım hatta. 3 kişiye videonun altına arkadaşlar öncelikle şunu söyleyelim. Herkes yorum yazıyor videolarımızın altına ama ismini belirtmiyor ya da ismini okuyamadığımız arkadaşlarımız oluyor. Çekilişe katılmak istiyorsanız eğer çekilişe katılmak istediğinizi ve isminizi yoruma belirtin. Onun haricinde yazmak istediğiniz, bize ulaştırmak istediğiniz varsa tabii yazabilirsiniz. Ama bunları yazmazsanız çekilişe dahil edemeyeceğiz. Öbür türlü karışıklık oluyor. Size ulaşamıyoruz, edemiyoruz ya da bize ulaşamıyorlar. Kimin kazandığı çok belli olmuyor vesaire. Sıkıntı yaşamamak adına dediğim gibi bilgilerinizle yorum yapan 3 kişiye çekilişte iç dış değil mi? Detaylı. İç dış zıbart değil ama değil mi? Zıbart olursa sıkıntı.
Yani sıkıntı olursa <laughs> sıkıntı olur. <laughs> Yani bizim için bir sıkıntı olmaz aslında ama müşteri için bir sıkıntı olabilir.
Pekala.
<laughs> Yani araçlarını bir 3-4 gün almak zorunda kalabilir.
Şimdi zaten Mehmet'ten bir hizmet aldığınızda arabaya getirecek sürekli.
Bağımlılık yapar abi. Evet.
Aynen. O zaman 3 kişiye yorum yapan 3 kişiye ismiyle birlikte ulaşabileceğimiz bilgileriyle birlikte yorum yapan 3 kişiye çekilişte iç dış araç yıkama hediye etmiş olalım. Bizim aracılığımızla Mehmet'in hediyesini bu kabul et.
Evet. Daha o da bizim nacizane bir hediyemiz olsun.
Çekiliş vaktinde de ortalama 2 hafta falan uygun olur değil mi?
Olur. Olur.
2 hafta sonra videonun altında yorumda belirtiriz zaten bunu da tekrar. 2 haftalık bir vakitte yorum yapan arkadaşlara böyle bir çekiliş yapmış olalım diyelim. Peki Mehmet, programımızı nasıl buldun? Sen öbür bölümleri izledin mi?
Öbür bölümleri izledim. Gerçekten size ve ekip arkadaşlarınıza çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Güzel bir ortam, güzel bir sohbet. Başarılarınızın devamını dilerim.
Şimdi vakit biraz kısıtlı olduğu için çok uzun bir program yapamadık ama ilerleyen zamanlarda tekrar bir bölüm çekeriz seninle. Hatta sizin ekipten bir iki kişi daha gelebilir. Daha böyle inceleriz olayları. Hem senin için hem bizim için biraz vakit sıkıntısı var bu hafta.
Evet.
Biz yine de es geçmeyelim istedik. Tekrar iyi bayramlar diliyoruz bu arada herkese.
Evet. Herkese iyi bayramlar.
Peki izleyicilerimize söylemek istediğin son bir şey var mı? Evet.
Şimdiden herkesin bayramını kutlarım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Adliye Caddesi üzerinde sağdaki ilk oto yıkama bizim. Çerez Oto Yıkama ve Aksesuar olarak herkese iyi bayramlar.
Herkesi bekliyoruz. Fivi Plus Yayındayız programımızın bu haftada sonuna gelmiş olduk. Mehmet kardeşimle beraber. Kısa bir program oldu galiba ama olsun.
Tadında.
Tadında değil mi?
Bir sonraki programlarda daha uzun konuşmak dileğiyle.
Aldım sözünü Mehmet.
Hay hay.
Çekilişi yapalım önce, ondan sonra tekrar
Belki daha büyük çekilişler yapacağız.
araba olan mı hediyesi?
Neden olmasın? <laughs> Senin araba hediye ederiz.
Tamam, benden söyleme.
<laughs>
Herkese iyi bayramlar tekrar. Hoşçakalın arkadaşlar.